Yağ temizliyorsun.
Şöyle güzelce şey yapıyorsun. Daha sonrasında bunu böyle tutuyorsun.
Bir de sıcak suyla, benim gibi soğuk suyla da silmedin yani.
Güzelce sıktın değil mi? Sonra bunu böyle bir açtırıyorsun. Dörtledin mi?
Ha, bak kadın nasıl çıtırdattı
Daha sonrasında
Öğrenmiş.
dedi.
bunu böyle bir tur alıyorsun. Battı mı anacığım? Buraya alıyorsun. Kadir'le o taktiğimiz aynı zaten. Burası da mı battı? Çeviriyorsun. Buraya alıyorsun.
Peki onu zaten ezberledik artık.
Olmadı diğer tarafını alıyorsun.
Yani ona ezberledik artık.
1 saat 5 dakikamız gitti. Ne düşünüyorsunuz?
Aa, çok.
Hızlı mıyız, yavaş mıyız?
Çok fazla, çok fazla.
Çok yavaş ve her yeri duruyor.
Yavaş.
Her yeri duruyor ve dolapların içi
Ve sen üstün bittiğinden eminsin değil mi? Eminim. Tamam.
Kolumun
duruyor.
Peki.
yettiği yerler bitti.
Tamam.
Daha dolapların içi dökülüp silinecek, tekrar dizilecek.
Sen ne fenasın. Peki teşekkürler.
Yani yüzeyler silinecek, alt kısmı duruyor.
Teşekkür. Moralimizi yeterince bozdunuz. Çok sağ olun. Daha girmedik, girmedik. Kaynatan bakma oralara, girmedik, yok.
Girmedi mi buralar? Ha.
Peki teşekkürler. Güle
İyi, kolay
Kolay gelsin.
güle, sağ olun.
gelsin.
Teşekkürler.
Pınar'ın eleştirisine katılıyorum çünkü sokmadan suya, suyu çok kirliydi zaten, soksa da bir şey değiştirmezdi. Suyu böyle yıkayıp da telini falan yıkamadan her yere bulaştırdı. O yağ her yere bulaştırdı zaten. Onun dışında suyu da çok kirliydi, yağlıydı.
Bir şey diyeceğim. Pınar yukarı bitti mi diye sorduğunda şurayı gördüğü için sordu.
Aman sonra birileri der.
Tahtayı görüyor musun?
Tamam.
Meltem'den özellikle fırın ve fırının içindeki tepsileri bekliyorum.
Çok detaya önem veriyorum falan dedi. Ben bugün bakacağım detayla öyle inciğine binciğine önem gösterdi mi, özen gösterdi mi? Onlara çok dikkat edeceğim.
Kadir, nasıl orası?
Üstü çok aşırı yağlı değil ama yağlı. Yağ sökücüyü sıktım, yumuşattım. Şimdi hemen elimin yettiği yere kadar güzelce terliyorum bir güzel.
Meltem Hanım, bakın size leğen getirdim.
Şükür Allah aşkına şu kıza bir leğen verin ya.
Bileydim evden leğen getirirdim. Daha portatif küçük, bunlar çok büyük.
Kız sana 2 tane leğen verdik ya gözün. Vallahi cam bitti. Buzdolabı bitti. Kombi de bitiyor şu anda.
Buzdolabı ne oldu?
Buzdolabı bitti, iç dış.
Bitti mi yani?
Evet.
Üst tarafına niye girmediniz?
Buzluk içinde sebzeler var, nasıl girelim?
Aralarına.
Aralarına girdik herhalde. Rafını mafını söktük sildik.
Kim yaptı bunu?
Ben yaptım.
Belli zaten.
Ya sen durup durup teftişe mi geliyorsun?
Ne yapayım Kadir? Finalde seni yerden yere vuruyorlar. Benim içim acıyor.
Benim hiç içim acımıyor. 2 gün sonra onların ben pert çıkmış halini görüyorum. Diyorum ki aha zırladı zırladı, siz hiçbir şey yapamadınız.
Öyle mi avutuyorsun kendini?
Evet, kendimi öyle avunduruyorum.
Dün o Pınar beni nasıl sinirlendirdi?
Herkes iki vermeye meraklı.
Hayır, o buzdolabını kadının canı çıktı. Leş gibiydi o buzdolabı. Nasıl görmüyorsun yani o buzdolabını? Kendi gününde göreceğim ben o siyah saçlarını o dolabın içine soka soka silecek.
Meltemciğim, o fırın silerken o kadar korktun ki yüzündeki motivasyonun düşüklüğünü gözlerimle gördüm.
Kız tavayı niye terliyorsun? Biz bulaşık mı yıkıyoruz? Her iş bitmiş de oturmuş şey bebek poposu ovuyor.
İyi de o tava tellenmez ki.
Tamam, tipini aldım en azından.
Ay böyle bizim bir seramik içi tavamız vardı. Nesli'nin boynu altında kalmasın. Kerem'den tava istemiş. Bizim saf Kerem de sen götür seramik tavayı ver. Sanki önümde seramik tava görmüşler. Oturmuş seramik tavada sen gözleme yap. 10-20 tane. O seramik tava tabii içi sapsarı olmuş o kadar kızdırırsan. Sararınca da sen onu bir güzel telle seramik tavayı.
Oo, combo.
Bana da kimse söylemiyor. Dolabın içinden bir çektim. Tava dünya fiziki haritasına dönmüş. Ama tavayla birlikte cama bir çıkarsın. Sizin neyinize seramik tavada gözleme yapmakta tavamı mındar ettiniz de bilmem ne de. Bir ton kavga ettim.
İyi demişsin.
Attım seramik tavamı. Kerem'i de bir güzel boğdum. Dedim ki tava istiyorlar, sen dedim beni aramadan niye evde malzeme veriyorsun? En sinir olduğum şey.
Senin de bu huyun yok mu?
Evde benden habersiz kimse bir çatal kimseye veremez. Bir de seramik tava. A versene o aşağıdan soyulmuş teflonlardan.
Belki adam eve kız arkadaşını çağıracak.
Ha, kız arkadaşını çarp gözleme mi yiyecekler?
Ne, tavaya mı bakacak kız? Bu zamanda tavayla uğraşan kız kim?
Belki mutfakta beraber yemek yiyecekler. Sonra da kıza al yemeği tencereyle evine götür diyecek.
Babasının malıydı. Kız gelirken tavasını da getirsin yanında. Kerem öyle bir şey istese de yapamaz. Bizim ev bütün gün gözetleniyor komşular tarafından.
Gizli kapaklı mı yapacak yani?
Ben bir gün hastaneden kız arkadaşım eve geldi kahvaltı yapmaya. Normal arkadaşım yani nöbet arkadaşım. Bize geldi kahvaltı yapmaya. Daha eve girer girmez karşı apartmandan komşu bana mesaj atmış.
Mobese mi yoksa?
Kadir sizin eve bir kız geldi diye.
Oha.
Özel hayat yok bizim apartmanda. Yok, kesin hiçbir iş yapamazsın.
Kadir sen nasıl evleneceksin böyle?
Ben de bilmiyorum. Önce çevremden...
Bir kıza evi tanımak için alamıyorsun bile.
Niye evde mi tanıyacağım kızı?
Evet, bir temizliğini görmeyeceksin mi?
Babasının evinde görürüm. Anasının evinde temiz olan kocasının evinde de temiz olur.
Gel gel Meltem Hanım'dan öğrenelim bu işin taktiklerini.
Onların tanışması çok tuhaf.
Hayır, onu demiyorum. İşin püf noktalarını söyler belki sana.
Bize nasıl kakalamazlar? Nasıl iyi anlarız?
Şimdi ben takıntılı bir insanım. Bir defa karşımdaki insan %100 elini yıkaması lazım. Minibüse mi bindi? Dışarıdan mı geldi? Elini yıkayacak, öyle elini tutacak.
Ne yapacağım ben kızı dışarıda gezdirip eve gelince bakacağım mı elini yıkamasına?
Yok mesela minibüse bindin mi hayatım diye bir ağzını yokla. Binip de geldiyse o eller %100 zaten pis. O defa. <laughs> O yüzden yıkattır o elini.
Peki evde neye dikkat etmeliyim gittiğim evlerinde mesela işte annesinin evine?
Oturuşu kalkışı önemli mi mesela?
Oturuş kalkış önemli değil. Herkes oturup kalkar. <laughs> Tuvaleti, mutfağı temiz mi bir bak.
Herkes oturup kalk. Ha?
Bir mutfağına bir temizliğine bir bak. Bir şu lavaboya bak.
Bir şey diyeceğim. İlk işim bulaşık makinesini açarım. O ağız arasına bakarım.
Evet. Değil mi?
Şuradaki deterjan gözüne bir bakarım.
Bir dakika, diyelim müstakbel kız arkadaşının evine gittin.
Kayınvalidemin evine gittim işte.
Belki kız yalnız yaşıyor, belki özgür ruhlu.
Niye yapacak?
Olabilir. Neyse gittim.
Olabilir mi?
Olabilir, olabilir. Tek başına çalışıyor olabilir, yaşıyor olabilir. Gittim çamaşır makinesinin deterjan gözünü açtım.
Bir dakika, salonda oturuyorsunuz.
Mutfağa nasıl gittin onu da anlat.
İşte aşkım ben bir su içip geleceğim. Dur sen zahmet etme, ben alırım.
Vay aşkım ha. Sonra?
Açtım şöyle. Baktım burası bu, çek resmini. Bulaşık makinesinin altını açtım. O kaynana yeri sapsarı. Onun da çek resmini.
Resmini niye çekiyorsun?
Dur şimdi onu da söyleyeceğim. Çıktım mutfak dolabının üstüne. O da yağ içinde. Onun da çek resmini.
O sırada kız geldi. Ne yapıyorsun orada, su orada mı?
Geldi. Aşkım bardağı arıyor. <laughs> Sonra oradan çıktım. Yatak odasına gittim. Açtım çekmeceleri, şöyle tişörtlere baktım. Yakalarını kontrol ettim gömleklerin. Var mı ki bileklerine baktım. Ondan sonra da bir de makyaj malzemelerinin resmini çektim.
Tam o sırada abisi geldi, seni yatak odasında yakaladı.
Abi petek bozukmuş, tesisatçıyım ben.
Hadi oradan diye indirir kafana.
Bacısına kızsın, bana ne kızıyor?
Seni eve aldı diye kardeşine mi kızacak yani?
Petek tamiri canım.
Dinle. Ondan sonra baktım ki bu kız düzelmiyor. Bundan bir güzel ayrılırsın. Bu bütün resimlerini tek tek paylaşırsın.
Ah.
Bulaşık makinesinin altı böyleydi, çamaşır makinesinin kenarı böyleydi. O yüzden ayrıldım. Sonra ayrıldım diye bana şey yapmasın. Milletin ağzını kapatayım en azından. Neden ayrıldım mı bilsin. Ayrılık sebeplerim. Bulaşık makinesinin altı, çamaşır makinesinin gözü.
Şaka yapıyor olmalısın.
Kızın çok derdi olsaydı zaten onları kalkar temizlerdi.
İşte benimle sevgili olması için onlarla derdi olması lazım tatlı kız.
İşte o yüzden evine mutlaka alman lazım. Bir tanı. Ya bir önce bir kişisel temizliğine bak.
Şey yapayım mı? Ne kız sen temizliğine nasıl bakayım kız? Tövbe yarabbi.
Saçına bak, yağlı mı, tırnaklarına bak, temiz mi?
İstersen bir devlet hastanesinde bir şey diyeceğim. İstersen en başta devlet hastanesinde bir MR'a götüreyim. İç dış bir baktıralım.
Olur. Tabii tabii, ciğerlerine <laughs> falan bir bak.
Dişlerine, doğurganlığına.
Diş çok önemli. Şimdi annen hiç demeyecek mi? Sen bu kızı iyi güzel getirdin. Tamam iyi hoş kız. Hadi bir temizliğine bakayım.
Annem ona bakmaz. Onunla ilgilenmez annem.
Hiç mi?
Onun için konuşması önemli. Onun için anası babası önemli. Annem kızın anasıyla ilgilenir önce. Kızın anasına gözü tutarsa kız da tutar. Anasını tutmazsa kızı hiç tutmaz.
Sen evde kaldın.
Onun için önce aile geliyor. Annem kızı atıyor, diyor ki bana ailesini göster.
Sen evde kaldın. Ben sana diyeyim.
Alet çorak yerden tarla alınmaz. Yeşermez sonra. Su alıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.